Sene bilmem kaç olmuş, 35 bin insan depremde öldü diye niye bunları konuşuyoruz? Biz sağlam bina yapamayacak bir ülke miyiz? Yapabiliriz. Gelin hep beraber seferber olalım. Herkes korkmasın, kaçmasın. Gerekirse çadırda kalalım. Ben varım. 2 yıl mı? 2 yıl çadırda kalırım. Ama yeter ki bu binalar sağlam olsun. Şu çatal, her evde bir cenaze var. Her evde. Yani nasıl burada hayat normal? Ben sadece Kahramanmaraş için konuşuyorum. Adıyaman daha beter. Hatay beter. 11 bin insan ne demek Kahramanmaraş'ta sadece? Biz niye betonların altında kalıyoruz?
Müthiş.
Sene bilmem kaç olmuş yani. Biz her şeyi yapabiliriz. Biz niye okyanusu geçip derede boğuluyoruz? Sene bilmem kaç olmuş, 35 bin insan depremde öldü diye niye bunları konuşuyoruz? Biz sağlam bina yapamayacak bir ülke miyiz? Yapabiliriz. Gelin hep beraber seferber olalım. Herkes korkmasın, kaçmasın. Gerekirse çadırda kalalım. Ben varım. 2 yıl mı? 2 yıl çadırda kalırım. Ama yeter ki bu binalar sağlam olsun. Şu çatal, her evde bir cenaze var. Her evde. Yani nasıl burada hayat normal? Ben sadece Kahramanmaraş